Gerçek rakamlar bunun çok üstünde. Çok üstünde. Biz belediyelerimiz zaten defin işlemini yapıyor. Doktorların raporları da var. Salgın hastalık dolayısıyla, Covid dolayısıyla ölümler. Topluyorsunuz, bu rakamı katlıyor. Baştan şunu söyledim. Devletseniz ve gerçekten toplumda bir saygınlığınız olmak gerekiyorsa, yani yönetiyorsanız devleti, hükümetseniz ve toplumda bir saygınlığınızın olması gerekiyorsa rakamları doğru açıklayın. Vefattır o. Kişi vefat etmiştir. Zaten sağlık çalışanlarımız ellerinden gelen bütün çabaları gösteriyorlar. Devlet dediğiniz kurum yalan söyler mi? Veya hiç rakam açıklamazsınız. Biz karar aldık, rakam açıklamıyoruz dersiniz. Onu da anlayışla karşılarım. Ama yanlış rakam açıklamak kadar Türkiye'nin itibarını dünyada sarsan başka bir şey yoktur. Türkiye'nin rakamlarına hiç kimse inanmıyor. İster Papua Yeni Gine, ister efendim Güney Afrika Cumhuriyeti, ister Kanada, hangi ülkeyi alırsanız alın, Türkiye'nin rakamlarına kimse güvenmiyor. Doğru değil bu rakamlar diyorlar. Türkiye'yi bu hale niye düşürüyorsunuz? Ayıp değil mi? Yazık değil mi? Başta Türk Tabipler Birliği biliyorsunuz açıklama yaptı. Bu rakamlar doğru değildir diye. Türk Tabipler Birliği'ni terörist ilan ettiler. Akıl dışı. Böyle bir devlet yönetimi olabilir mi? Bir kişinin hastalığını kim bilir? Kaymakam mı bilir? Vali mi bilir? Bakan mı bilir? Cumhurbaşkanı mı bilir? Kim bilir? Esnaf mı bilir? Manav mı bilir? Hayır efendim, doktor bilir. Doktor da diyor ki bunun hastalığı budur, sayısı da budur. Vay efendim, sen bunu nasıl söylersin? Neden? Sağlık Bakanlığı bir rakam açıkladı, artık o tamamen doğrudur. Yanlış. Değerli arkadaşlarım, ana ilke neydi? Ana ilke salgının yayılmasını engellemektir. Tedavi zaten hastanelerde yapılacak. Sen hükümet olarak sana düşen görev salgının yayılmasını engellemek için her türlü önlemi alacaksın. Vatandaşına saygı duyuyorsan dolayı. Utanıyorlar mı? Utanmazlar. Utanmazlar. Yalan söyledim diyor. Yalan söyledim diyor. Yani akıl dışı bir olay. Akıl dışı bir olay. Şimdi yeni sınırlamalar. Dün oturdular. 4 saat mi sürdü? 5 saat mi sürdü? Kabine toplantısı. Sayın Erdoğan çıktı. 2-3 dakika şey ayırdı. Şu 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 önlemleri aldık.
Dikkatle arkadaşlarım da dinlemişler. Önlem alındı doğru. Dükkanlar kapanacak, şunlar bunlar kapanacak. Peki salgınla ilgili, yani sağlıkla ilgili önlemler tamam. Ekonomiyle ilgili önlemler tek satır yok. Ya adam dükkanını kapatıyorsun, tamam. Manavı kapatıyorsun, kahveyi kapatıyorsun, pastaneyi kapatıyorsun, sinemayı kapatıyorsun, her şeyi kapatıyorsun, AVM'leri kapatıyorsun. E güzel. Peki ne yapacak bu adam? Nasıl geçinecek? Nasıl geçinecek bu adam? Bununla ilgili tek bir cümle kurulmadı. Tek bir cümle. Buradan bütün esnaf kardeşlerime sesleniyorum. Dün 3-4 saat oturup konuşacaklar. 3-4 saat. Salgını nasıl engelleriz diye çaba harcayacaklar, konuşacaklar. Çıkıp 1-2 dakika konuşacak, sokağa çıkma yasağını ilan edecek. Ama ekonomiyle ilgili tek bir cümle dahi kurulmayacak. Sevgili esnaf kardeşim, böyle yapıyorlar. Sen bunları gayet iyi biliyorsun. Gayet iyi tanıdın. Önümüzdeki süreç içinde sandık gelecek. Demokratik yollarla bunlara ders vermek senin boynunun borcudur kardeşim. Senin boynunun borcudur. Bunlara oy vermeyeceksin.